Merhabalar, dünkü videomuzda 13.600 civarlarında kalmıştık. Video dışında biraz kupa kastım. Şu an 13.800'üz. Hız geçmeden başlayalım. Şimdi King Duns geldi. Bu aralar inanılmaz heyecanlı geçiyor bu maçlar. Bilmiyorum neden böyle. Şimdi haydut hızlı başlangıcı yaptım. Yaramaz attı ve fırın var. Logbait destesi oynuyor bence. Ya böyle küçük küçük sikko sikko çarlar diyecektim. Ananı avradını. O ne lan öyle? Kule takası. Umarım elit barbara bir şey atmaz. Ben orayı sökerim. O kuleyi sökersem rahatım. Söktüm. Rahatım. Değilim. Çok kötüyüm. Çok kötü durumdayım. 3 iksir yetiş. Mini Pekka orayı söker. Sonra niye sinirli bir insan oluyorsun? Vurma. <laughs> Adam kuleyi söktü götürüyor ya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Tamam. Tamam, senin de iksirin yok şu an. Fezo ne yapacaksın? Tamam. Mega yap lan bir şey. Öldür lan onu. Adamsın. Tamam. Ya, prens atacak bir şey yok. Ben o kuleye vuracağım. Atma. Atma bir şey. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çıtır hasarlı önüne başladık da bu ikisini yapacağım hiçbir şey yok ya. Anasını satayım. Neyse vereyim o kuleyi ya. Ben daha çok vurdum zaten. Ama orta kuleyi de almayın yani. Ne oldu? İnternet gitti. Ne oluyor? Kim lan bu?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Evrimli fırın. Benim ortaya haydut koyup o kuleyi sökmem lazım. Sadece onun için oynayacağım. O yüzden ortayı biraz boş bırakacağım. O ne istiyorsa atsın diyeceğim de. Abartma sen de. Abartma. Büyücüyü alırlar mı? Oldu. Helal lan. Yemin ediyorum kral. O mini Pekka'yı görmez. Görme, görme, görme. Ya haydut nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Koçum nereye gidiyorsun? Tamam. Oo, boşa iksir atıyor. Şu an paso iksir zararında. Ben var ya orta kuleyi bile sökerim. Tamam, çok direniyor da. Bence ben bu maçı kazanacağım. O ona kilitlendiği anda bu haydut atla. Haydut adam. Adam ya, geldi adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
<laughs> Buraya prensi koydum.
Biter. Tamam. Güzel bir galibiyet aldık. Kicktoons'a karşı. Hemen tebrik edelim. Ne koydu? Ağlama. Devam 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 devam. 15.000 kupa olana kadar devam. Şimdi karşımızda Strange var. Umarım doğru söyledim. Elit barbar başlangıcı yapıyorum. Elit barbarları bölüyorum. Havai fişekçiyi bir şekilde orta kuleyi açtırmamız lazım. O yüzden şu an hiçbir şey atmayacağım. Hatta havai fişekçinin yaşamasını istiyorum da. <laughs> Elit barbarlar. <laughs> Allahsız kitapsızlar ya. Adamlar hem çeteyi söktü hem fişekçiyi söktü. İnanılmaz. Tamam. Fıçı atacağım. Kuleye odaklanırsa. İyi, odaklanmasa da atacağım. Odaklandı. Çok güzel. Umarım tomruğu yoktur. Tamam, aynı şey ya. Şuraya prensi koyarsam bu atladığı zaman iki kule ona vuruyor. Bu da bizim için gayet iyi. Bir prens bir mega şövalyeyi savunabiliyor. Hatta haydut bile savunabiliyor. Çarpmayı atacağım. Çok güzel. Çok güzel. Güzel bir takasa girdik. Yani bizim kulemizin hiç canı gitmedi ve buna çok iksir harcamayacağım. Kraliyet paketi alır onu. Abi devir ekonomi devri. İksiri tutacaksın. İksir önemli. Biz zaten hasarımızı vermişiz. Öndeyiz şu an. Bekliyoruz. Ne attı? Al. Umarım kuleye vurmazsınız. Tüh.
Teşekkür ederim.
Ulan Mega'ya odaklanırlar dedim. O bana Mega'nın karşılığını Mega atacak biliyorum. Ve elinde 3 iksiri kalacak. Prense bir şey yapamayacak. Ve benim Mega evrimli olduğu için senin Mega'yı oraya ata ata ben senin kulene vuracağım. Çok güzel. Biliyordum böyle olacağını. Şimdi onun Megas'ını savunmamız lazım. O onu destekler diye düşünüyorum. Evet. Çok kötü oldu. Şu an çok kötü. Yo, savunduk. Savunduk. Ha, madenci vuramıyor. Madenci boş ver. Yanıltmacalı bir fıçı atabilir miyim acaba? Adam yok. Yemedi. Keşke normal atsaydım. Bir iki tane vururdum belki. Şimdi buradan haydut atıyorum. Buradan prens atıyorum. Çarpma atıyorum.
Ne oluyor şu an? Tamam. Hala bir sıkıntı yok. Ya madenciyi salıyorum ya. 13 seviye madencisi var. Bana ne yapabilirsin ki? Güzel savunuyor. Ve madenciyle vuracak o biraz. Bunu hissediyorum. Acilen paket yetişmesi lazım. Tamam, çok güzel oldu. İksir zararında şu an. Prens onların ikisini de alır ama madenci orayı zıplama. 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 Kuyruğum zıplama, bak bir de vuruyor ya. Döver misin, sabaha mı bırakırsın ya? Böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Buraya bu. Oraya alın. Buraya prens. Buraya paket. Buraya fıçı. Ya karşıdan oynamalı mıyım bilmiyorum ya. Ulan çok güzel yerden attı. Güzel oynadım. Şu hatalı oynadık. Çok hatalı oynadık. Bu maç kesin bizdeydi. Yeni rakibimizi bulalım. Duck Jack. Hızlı haydut başlangıcı. Çarpmam hazır. Binici. Eğer ki klasik binici destesi oynuyorsa çok güzel. Çünkü o eşleşmeyi, matchup'ı kazanıyorum. Tamam. Yok, şu an iksir ziyan ediyor yani. Niye böyle yaptı anlamadım. Yok. Tamam. Tamam. Bizim yapacağımız tek bir şey var. Vursun biraz. Sıkıntı yok. 10 iksir olduktan sonra kart biriktirmeye başlayacağım. O bu savunmayla benim kartlarımı alamaz. Hemen test edelim. Ya Mega'nın arkasına doldurduğum zaman savunmasını kıracağımı düşünüyorum. İksir biriktirmek bu oyunda gerçekten çok önemli. Yani bu oyunu gerçekten öğrenip ilerlemenin ilk adımı iksir biriktirmeyi öğrenmek. Köprüden kart attığımız zaman elimize hiçbir şey geçmiyor. Tamam. Tomruğun var mı? Yok. Paket var. Sıkıntı yok. Ben devam edeceğim bu arada. O hala orayı eritemez. Mesela ya bahsettim dediğim gibi yani sen bu savunmayla benim biriktirdiğim kartları alamazsın. Devam edeceğim. Bence yanlış yaptım ama devam edeceğim. Bir iki tane vurabilirim diye umut ediyorum. 2, 3, bir tane daha vurur musun? Olsun.
Keşke orada Prensi iksiri harcamasaydım. Ya senin iskelet ordusuna verecek cevabın yok, tomruğunu kullandım. O yüzden böyle rahat attım. Yoksa iskelet ordusu atmazdım. Mega'yı beklerdim de. Yapacak bir şey yok. Şimdi 3'e gideceğim. 3'e gideceğim. Çünkü onun kartlarını takip etmemiz gerekiyor. Şeyi kullandı. Binicisini kullandı. Benim kart biriktirmem gerekiyor. Boş tomruk. <laughs> Ya şu an saçmalıyor. Şu an bayağı zırvalıyor. İskelet ordusunu da atacağım. Tomruğunu kullandı. Aa, bir daha geldi. Sıkıntı yok. Ya tamam. Üçledik. Kolaydı ya. <laughs> O kadar beni diyor o kadar böyle sert sert geçirdin ki diyor. Artık yoruldum diyor. Artık uyuyalım diyor. Geceyi artık sonlandıralım diyor. Ben diyorum devam. Hemen hiç vakit kaybetmek yok. Predo var karşımızda. Predo'ya bir tane goblin fıçısı atalım. Elinde ne var ne yok görmüş olalım. Avcı. Avcı. Avcı kötü ya. Acaba hangi desteği kullanıyor? Kendi destesini mi kullanıyor? Avcısı evrimli miydi? Takip edemedim. Yok. Prenses ziyan etmem seni. Çok güzel. Senin iksirin yok. Sen o buz golemini boş. Of. Haydut ne yapıyorsun lan? Yani şu an savundu gibi gözüküyor da. Bilmiyorum. İkisine de izin vereceğim. Savundu gibi gözüküyor da bence ben karlıyım ya. İksir karım var. Kart biriktirmeye başlayalım. Bakalım nasıl cevap verecek. Avcısı evrimli miydi onu göremedim. 3 silahşör mü? Oha. Oğlum sen ne kullanıyorsun lan? Ha, siktir. Bir tık kötü oldu. Atlasaydın iyiydi ya. Bir tane silahşör vardı. Zarardayız. Oldukça zarardayız. Paket orayı kurtarır. Lan Pezo nasıl gittin vurdun oraya? Güzel hasar verdi. Ama hiçbir şey için geç değil. 3 silahşörler ne ayak bilmiyorum.
Ne ayaksın oğlum sen?
Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yok.
Prens atacağım. Geç kaldı. Geç kaldı. Hiç iksir yok şu an. Ben o kuleyi alacağım. Evet. Çok ya hata yaptım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 3 kalan yandaki iki silahşörün kafasına da Mega'yı attım. Oraya da paket atacağım. O orayı savunacak. Sende binici yok değil mi? Tamam. Haydut. Of, çok güzel. Çok güzel. Fıçımı da atacağım. Tamam, avcı pek olmadı. Ama o 15 seviyeni ölmek bilmedi. Az haydut'u görmedim. Neyse. Oraya izin vereceğim. Oraya izin vereceğim. 20 saniye var. Buna bunu atarsam. Buna bunu atarsam. Dur. Aldı orayı. Haydut. Öbür kuleye. Fıçı. 1800'e 1600. Evrimlisi var, kullandı. Güzel. Tamam. Yok, şu an güzel bence. Yok. O vuramaz. Çok güzel. Çok güzel. Ama kule nasıl vuruyor ya? Arkasına şey. Tamamen dikkat dağıtmak için. Ordu. Goblin fıçısı. Oraya bir şeyler yapmam lazım. Fıçı vurun lan. Prens vuramadı. Silahşörler dağıttı. Oraya bunu atacağını biliyorum. Paket atacağım. Çarpma atacağım. Tamam. Tamam. Kurtardık. Savunduk. Güzel savunduk. Yok. Prens orayı ikisini de kurtarır. O şey çok iş yaptı lan bu arada. O kadar beklemiyordum. Tamam. Ya ben iksir biriktirmem gerekiyor. Yok. Kart biriktirmem gerekiyor. <laughs> Haydut ulan. Nasıl adamsın lan sen? Eşşoğlu eşek. Abi yok. Çarpma. Fıçı. O oraya vuramaz umarım. Vurdu mu? Vuramadı. Paket. Haydut. Şu an ortalık 56. Nasıl aldı lan o? <laughs> Ah ya. Kötü oldu. Ulan Predo. Bir maça daha girelim. Hız kaybetmeyelim. Hız kaybetmeyelim.
The Kings. Kral. Hızlı haydut başlangıcı. Aha, Pekka attı. İksiri yok. Haydut'u savunursa prensi savunamaz. Prensi savunursa haydut'u savunamaz. <laughs> İkisini de savunmamayı tercih etti. Sen bilirsin kral. Muhtemelen iskelet ordusuna verecek bir cevabı var. O yüzden iskelet ordusunu en son atacağım ama ya ağzına tüküreyim. Yetiş lan. Yetiş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çarpmam hazır. Elit barbarlar olayı söker yani. Tamam. Haydut. İksiri yok. Benim de yok ama. Ama benim 5 iksirim olursa Mega'yı savunabilirim. Kulesini aldım. Prens yetiş. Yetiş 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 yetiş. Tüh. Saniyelerle yetişmedi. Tamam. Saldır aslanım. Saldır koçum. Saldır. Ulan. Tamam. Cadıya çarpma atmak kadar hoşuma giden bir şey yok. Yani o cadıdan o kadar nefret ediyorum ki. Pekka attı. Biz de atalım. Mega atalım. Hem evrimi dönsün hem de kart biriktirmeye başlayalım. Tabii ki de Mega'ma dokunmasına izin vermeyip iskelet ordusu atacağım. Büyücü atacak diye buraya haydut attım. O belki büyücü atlar dedim. Yok. Kestik. Daha köprüye gelmeden kestik. Çok güzel. Prens attım. Prense verecek ne cevabı vardı? Hatırlamıyorum. Mega attı. Ya hem Mega hem Pekka ya. Oğlum ne yaşıyorsun ya? Buna tamamen cadıyı anında kesebiliyor olmam gerekiyor. Kesemedim. Ya bu evrimli cadı bir de. Allah'ım çıldırırsın ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Prens yetiş. Yetiş prens. Tamam. Mega yetiş. Bari bu kuleyi vermeyelim. Bak cadı hala ölmedi. Kafayı yersin ya. Tamam aldık.
Aha, 20 can. Tamam. Böyle yani her maç bu kadar heyecanlı ve atraksiyonlu geçiyor. Bugün de bu şekilde olduk. Videodan sonra tabii ki kasmaya devam edeceğim. Nereye geldik? Bir ilerleme kaydettik mi bakalım. Tabii. Videoyu başlattığımda 13.800'dü. Bir maç kazanmış olduk. Bugünlük bu kadardı. Her gün üstüne koyarak ilerlemeye devam edeceğiz. Ta ki 15.000 kupaya kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.